Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle beraber oyun oynayacağız. Su içme <laughs> challenge oynayacağız. Farklı olacak arkadaşlar. 5 saniyede ben suyumu içmeye çalışacağım. Ya pardon, 7 saniyede ben suyumu içmeye çalışacağım. Eğer içebilirsem ödül olarak mandalina ya da farklı bir şey yiyebilirim. Ama ceza yani içemezsem, neredeyse şurada falan bir yerde kalırsa ise limon yiyeceğim arkadaşlar. Bir tane şuralarını çıkartıp yemek zorundayım. Evet, oyunumuza başlayalım. Bu arada kameranın arkasında da annem var. O sayacak. Evet, başlayalım. <laughs>
Başlıyorum.
Çok kötüye geldi, kusura bakma. Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Başla. 6, 7. Bitiremedin.
<laughs> Bitirdim. Neredeyse yarısına kadar geldim. O yüzden bir tane mandalina yiyeceğim. Mandalina çok ekşiymiş. Özü değil ya <laughs> ceza. Evet, ben biraz suyumu doldurayım ben bunu arkadaşlar. Evet, suyumu azıcık doldurdum. Bir devam edeceğiz şimdi. Anneciğim biraz kameramızı kaldır. Yani sönük durma. <laughs> Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yalnız mandalina çok kötü ya. Çok ekşi. İçiyorum. Hadi başlat anne. Bir.
Başla. 6, 7.
Yarıya kadar gelemedim. Acı of ya. Limon yiyeceğiz arkadaşlar. Neyse, küçük varsa yiyeceğim diyeceğim ama yok. Çekirdeği yok herhalde. Yiyeceğim arkadaşlar. Şans dileyin. Bakalım. Azıcık dudağımı yaksın be. Ay. <laughs> Ya yiyeceğim. Arkadaşlar. Yedik. Atalım şu köşeye şunu. Aslında ben limon seviyorum. Ama işte biraz burada kalıyor. Arkadaşlar iki turumuz daha var. İki tur sonra bırakıyoruz oyunumuzu da. Bu üçüncü turumuz. Oy. Evet. Şöyle getirdim suyumuzu. Ay, bir limon daha çakmak istemiyorum. <laughs> Hadi.
1.
Gerçi mandalina da değil kötü. Hadi.
1. Başla. 1.
Bitti. 7. Sil orayı.
Evet, çok güzel. <laughs> Buyurun. Evet, gene limon. <gasps> Limon, limon. Küçük vermiş arkadaşlar. Küçük yiyelim biraz. Limon güzelmiş ama çok ekşi değilmiş. Evet. Sonuncu turla sizlerleyiz arkadaşlar. Evet. <laughs>
Başla.
Bir saniye. Ay bana bugün çok kötü şeyler oluyor. <laughs> Ay tıkandım ha.
Bitti. 7.
Ay. Aa, geri limon. Evet, geri limon. Ya, bu kadar da olmaz ya. Vallahi billahi. Çaktık 3 tane 4 tane limon. Bu ne? <laughs> Bak 3 tane limon bir tane şey. Yani bu kadar da olmaz gerçekten ya. Suyu nasıl içilmiyor? <laughs> Anlayamıyorum ya. Vallahi. Neyse yiyeceğiz arkadaşlar. Şunu alayım ben. Evet. Alalım. <laughs> Yiyoruz. Yiyoruz arkadaşlar. Rahatsız. Yalayacağım artık. Suyunu emeceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Kanalımıza hala olmayan bir sürü arkadaşımız var. Lütfen olsun onlar da. Görüşürüz.